Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde Java'da metotları göreceğiz. Bunların diğer adı fonksiyondur. Ama metotlara geçmeden önce bundan önceki projelerimizde projenin başında her zaman yazdığımız komutları bir hatırlayalım. Şimdi buradaki main metodunun yazarken, yani programın başlangıç noktasını oluştururken biz ne yapıyorduk? Public class ilk proje, yani herkesin göreceği bir sınıf oluştur. Adı da ilk proje olsun. Altına da public static void main, yani metodu bulduğu anda oradan başlatan programın başlangıç noktası burası. Şimdi biz niye buradan başlangıç noktası veriyoruz? Çünkü altına hemen başlayacak komutlarımızı yazıyoruz. Bu nedenle program oradan başlıyor ve çalıştırıyor. Mesela şu anda bu başlangıç noktasındakinden sonraki ilk komutumuz system out println merhaba. Yani ekrana merhaba yazdıracağız. Fakat biz artık metot yazmayı öğreniyoruz. Metot yazmayı öğrenirken de metodları önce yazacağız. Ondan sonra programın başladığı main metodunu, yani bu kısmı ondan sonra koyacağız. Çünkü konular büyüdükçe kodumuz da büyüyor. Programın düzenli durması için main'i alta koymak daha mantıklı. Zaten profesyonel olan bütün dillerde main çoğunlukla en alttadır ya da ortadadır. Tamam mı? Bunu unutmuyoruz. Şimdi gelelim fonksiyonlara ya da metotlara. Metot bir işi yaparken küçük bir program parçası adını alıyor arkadaşlar. Yani yemek tarifi gibi düşünün. Şurada bir yemek tarifi var. Nedir? İşte önce bir malzemeleri yazarsınız. Daha sonra hazırlanışına geçersiniz. Hazırlanışında bir algoritma vardır. Algoritma nedir? Algoritma arkadaşlar bir işi adım adım yapmaktır. Aynı buradaki gibi. Patateslerin kabuklarını soyun ve küp küp doğrayın. Şimdi burada bir sıralama var. Şöyle olsa olur muydu mesela? Patatesleri küp küp doğrayın ve kabuklarını soyun. Böyle bir şey mümkün ama mantıklı değil. Dolayısıyla burada sıralama çok önemli. Sıralamanın da önemli olduğu yerlerde biz ne yapacağız? Aklımıza metodları getireceğiz. Küçük küçük sıralanmış kod kümelerini bir tane kelimeye atayarak o kelimeyi istediğimiz yerde çağırıp o kod öbeklerini o istediğimiz yerde kullanabiliyoruz. Yani belirli kod öbeklerine bir tane takma isim veriyoruz. Öyle düşünün. O takma ismi istediğimiz zamanda tek bir çağırmayla geliyor ve orada kendi bünyesindeki bütün kodları çalıştırıyor. Şimdi işin mantığına değindik. Mantığından sonra neden kullanılır onu görelim. <clears throat> Şimdi şöyle bir metot göstereceğim size.
Şimdi bu kod tekrarını önlüyor. Programı daha düzenli yapıyor. Aynı işlemi farklı yerlerde kullanırken çok daha rahat kullanılmasını sağlıyor. Şimdi burada karşınızda yukarıda mesela static int topla şeklinde bir fonksiyon var. Fonksiyonun adı topla. İçerisinde iki tane parametre var. Fonksiyonların içerisindeki parantezlerde bir şeyler yazıyorsa bu fonksiyonlara ya da bu metotlara parametreli metot, yazmıyorsa parametresiz metot denir arkadaşlar. Yine alt kısımda mesela o toplayı bu sefer de sonuç değişkenin içine atıp çalıştırmışlar. Ne yapıyoruz? Burada da topla diyoruz. En başta kurarken oluşturduğumuz o parametreleri bu sefer vererek fonksiyonu çağırıyoruz. Bu fonksiyonun tek bir görevi var. Kendine verilen iki parametreyi, yani A parametresini ve B parametresini toplamak arkadaşlar. Şurada return var. Birazdan ona da geçeceğiz. Parametresiz de göreceğiz. Parametreyi de göreceğiz. Ama neden kullanılırmış? Kod tekrarını önlemek için, programı daha düzenli yapmak için, aynı işlemi farklı yerlerde de kullanabilmek için. En basit bir metot şekli bir tane deneyelim programımızda. Şöyle bir metot. Mesela void selam ver. Buraya bir boş parantez bırakıyoruz. Şöyle bir süslü parantez açıyoruz ve bu metodun ne iş yapacağını buraya yazıyoruz. System out print ln. Yani bu ne yazacak? Ekrana merhaba yazmaya yarayan bir fonksiyon. Tamam mı arkadaşlar? Bu fonksiyonu aşağı inip şöyle, bu parametresiz bir fonksiyon. Onu nereden anlıyoruz? Şöyle yaklaştırdığım zaman şurada parantezin içi boş. Tamam mı? Biz bunu buradan anlıyoruz. Ve o parantezin içi boş olduğu için kullanıcı, yani bizim fonksiyonumuzu kullanacak kişi ya da biz mesela bu fonksiyonun içine bilgi veremeyiz. Bu fonksiyonun tek bir görevi var. Ekrana merhaba yazmak. Bunu çoğaltabilirsiniz tabii. İşte orada kod öbekleri deme nedenim o. Bir tane kod girilmez. İstediğiniz kadar kod girebilirsiniz metoda. Daha sonra bunu çalıştırmak istediğiniz yerde şunu yazmanız yetiyor arkadaşlar. Şu. Bunu çalıştırmak istediğiniz yerde yazdığınız zaman ne oluyor? Sizin programınızda o kısım çalışmış oluyor. Şimdi baştan bir tane fonksiyon oluşturacağım ve return'ü de göstereceğim size. Ve return'ün ne işe yaradığını da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar public class ilk proje diyelim buna. Süslü parantezi açtık.
Şimdi bu parantezin içine static int topla. Yani ne demek? Bir topla fonksiyonu oluştur. Bu parametreli bir fonksiyon olsun ve parametresi integer olsun. Tamam mı? Şöyle int a diyelim, virgül int b. Daha sonra bir süslü parantez açalım ve bu fonksiyonun ne işe yaradığına bakalım. Bu fonksiyon a ile b'yi toplasın arkadaşlar. Tamam mı? Toplasın. Şimdi fonksiyonun kapama süslü parantezini geçiyoruz ama burada bakın public class'ın yani projemin sınıfının oluşturulduğu parantezi geçmiyoruz. Çünkü biz daha buraya bir şeyler yazacağız. Yine aynı satırda bakın şu static satırında public static void main. Ben ne demiştim biraz önce? Demiştim ki programın başlangıç noktasını biz hep bugüne kadar başa verdik, şuraya verdik. Ama artık buraya fonksiyon açtığımız için ya da metot açtığımız için bizim fonksiyonumuz ya da bizim metodumuz orayı doldurdu. Şimdi alt kısma da biz programın başlangıç noktasını yazabiliyoruz. Parantez açalım. String kare parantez. Şuraya args diyorduk. Şöyle süslü parantezi veriyoruz ve bunun içerisine de topla fonksiyonunun bir değişkenin içine atacağız. Int sonuç diyelim bu değişkenin adına, integer türünde olsun. Topla diyelim, fonksiyonumuzun adı çünkü topla. Parantezi açalım. A'ya 5 verelim. B'ye de 7 verelim. Ve ne olmuş oldu? Yukarıda parametreli fonksiyonumda integer değeri olan A'ya 5 atandı. B'ye de 7 atandı. Tamam. Noktalı virgül verelim. Buradaki komut satırını kapatalım. Şuradaki komut satırına noktalı virgülünü unutmayalım. Daha sonra bir satır daha inelim. System out print ln. Bunu da yazdıralım. Şimdi return'ün ne işe yaradığını burada söyleyeceğim. Ortaya çıkacak. Uygulamada daha iyi öğreneceğiz. Toplam diyeceğim ve artı deyip sonuç diyeceğim. Şimdi şu artı ne işe yarıyordu? Bir stringle bir değişkenin verisinin bir arada yazılmasını sağlıyordu. Noktalı virgülü veriyorum ve programı çalıştırıyorum. Evet, bir hata aldık arkadaşlar. Diyor ki syntax error, yani söz dizimi hatası. Burada bir artı işareti var. Fakat bu artı işareti şurada bakın arkadaşlar. Çalıştırılamadı. Neden çalıştırılamadı biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir yaklaştıralım.
Bizim programımızda fonksiyonu oluşturduğumuz bölüm bu bölümdü. Şu bölüm. Fonksiyonu oluşturduk. Tamam. Fakat o oluşturduğumuz fonksiyonu bir değişkenin içerisine attığımız anda o fonksiyon ölür arkadaşlar. Yani geriye dönüp de şu a artı b'yi okuyamaz hale gelir. Peki bizim ne yapmamız lazım? Bu fonksiyonu oluştururken şuraya bir geriye dönüş metodu girmemiz lazım. Bu metodun adı da return arkadaşlar. Return şu demek. Geriye dön ve değerleri oku demek. Şimdi niye geriye dönmesi lazım? Bizim fonksiyonu çağırdığımız satır 7. satır ama fonksiyonun olduğu yer 3. satır. Dolayısıyla 7'den 3'e geri dönüp değeri okuyup geri buraya dönmesi lazım. Yani 7. satıra tekrar dönüp sonuçlar bu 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 demesi lazım. O yüzden bu şekilde başlatıyoruz ve toplam 12 olmuş oluyor. Bu Java dilinde bir fonksiyon ya da bir metot oluşturup bu metodun çağrılmasına basit bir örnek. Şuradaki public static void main aslında projenin içerisinde ama biz hep başa koyuyorduk bunu. Artık başa koymuyoruz. Yani bir fonksiyon üreteceğimiz bir proje ise bu başa koymuyoruz. Programın başlangıç noktasından önce yapılacak yapısal kodları yazıyoruz. Mesela fonksiyonlarımızı, sınıflarımızı oluşturuyoruz. Ondan sonra çalıştırmak istediğimiz yerden itibaren public static'i ekliyoruz. Nedir? Sen bundan öncekileri hafızana al ama uygulamaya koyma demek. Çünkü bunun uygulanacak bir kodu yok. A artı B var ama henüz A artı B verilmemiş. Onların ne yapılacağını projenin devamında verdiğimiz için işte tam o noktada void main'i yani programın başlangıç noktasını değiştirebilirsiniz ve buraya ekleyebilirsiniz. Başka ne var? Şöyle nasıl yazıldığını gördük. Geriye dönüş değerli yani return'ü örneğimizi gördük. Metot nasıl çağrılır onu da gördük. Selam ver şeklinde. Parametreli fonksiyon nedir? Onu da gördük. Parametreli fonksiyon ne demekti? Zaten şurada int a, int b dediğimiz şeyler parametrelerdi. Yani fonksiyona dışarıdan bilgi aktarımının yapılmasına olanak sağlayan yapılar bunlar arkadaşlar. Şimdi biraz önce yazdığımız bu topla fonksiyonunu string alabilecek bir fonksiyonla değiştirelim. Şuradaki int toplayı silelim. String yazdırma diye bir fonksiyona dönüştürelim. Şurada da string a diyelim. Tek bir değişkeni ya da tek bir parametreyi yazdırsın bu fonksiyon. Yani bunun görevi bu olsun. Şuradaki B'leri silebiliriz artık. Şimdi bunu kurduktan sonra alt kısma inip şurada int sonucu string sonuç diye değiştiriyoruz. Buradaki toplayı da yazdırma diye değiştiriyoruz. Ve 5.7'yi de artık integer'dan string'e çevirelim. Mesela ekrana İshak yazsın şöyle. Şöyle büyük harflerle yazalım. Toplam demeyelim buraya. Yazdırma sonucu diyelim. Evet, şu şekilde başlatalım projemizi. Yazdırma sonucu İshak şeklinde de yazdırdı. Bu da biraz önce integer değerinde bir toplama fonksiyonu ya da toplama metodu kurmuştuk. Şimdi bu da aynı fonksiyonun benzer bir hali ama içerisine parametre olarak string alıyor arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Birden fazla fonksiyon kuralım arkadaşlar. Public class ilk proje. Süslü parantezi açtım. Static void selam ver. Birinci fonksiyon bu olsun. Bu ne işe yarıyordu? Ekrana selam verecekti. Merhaba. Bu bir parametresiz metot. Şimdi bu bir parametresiz metottu. Yani içerisine dışarıdan bilgi alınamıyor arkadaşlar. Şöyle bir tane de parametreli kuralım. Static void. Bunun adı da selam ver. Ne olsun? İsimli olsun. Açtık. Bunun içerisine vereceğimiz parametrenin türünü belirlememiz gerekiyor. String isim. Buradaki parametre isim arkadaşlar. String de o parametrenin türü. Buraya süslü parantezi yine açtım. Aşağı iniyorum. System out print ln. Şimdi o parametreyi burada kullanalım. Merhaba diyelim. Tırnağa geçelim. Artı diyelim. Neydi parametremizin adı? İsim. Artı bu bir parametreli fonksiyondur ya da metottur. Bunu da girdik. Yine şu noktalı virgülleri unutmuyoruz. Şurada da mesela T harfimiz unutulmuş. Evet. Aşağı inelim. Bir de return'ü kuralım. Onu da öğrenmiştik. O neydi? Static void Neyse, ne diyelim? Int topla demiştik orada. Parantezi açtık. Int a virgül int b. Bu sefer üçlü yapalım bunu. Int c. Buraya bir süslü açıyoruz. Ve return a artı b artı c arkadaşlar. Buraya noktalı virgülü unutmuyoruz. Şurada arkadaşlar return olduğu için void koymamıza gerek yok. O yüzden onu silebiliriz. Şimdi üçünü de gördük. Programın başlangıç noktasını verelim artık. Public static void main parantez içerisinde string kare parantezi açalım şuraya. Yanına da args diyoruz. Süslüyü açalım. Şimdi burada ne yapalım arkadaşlar? Selam ver diyelim. Parantezi açalım. Noktalı virgülü verelim. Bunu burada çağıralım. Bunun parantezine bir şey yazmadık. Çünkü bunun parantezinde yazacağımız bir parametre yok. Bu zaten parametresiz bir fonksiyondu. Alta inelim. Selam ver isimli vardı bir tane de. O parametreliydi arkadaşlar. Bunun tırnağının içine parametreyi verebiliriz. İshak diyelim. Siz kendi isminizi yazarsınız. Bir de toplam vardı. Ona da int toplam diye bir değişken atalım. Çünkü o içerisinde return olan bir fonksiyondu. Topla fonksiyonu burada çağıralım. Birincisi 10 olsun, ikincisi 20 olsun, üçüncüsü de 30 olsun. Şöyle bu toplamı da ekrana yazdıralım o zaman. Bunun altına inelim. System out println şöyle toplam diyelim. Peki. Noktalı virgül. Projeyi başlatalım. Bir hata var. Şuradaki fonksiyonumuzun baş harfi S ama küçük S. Burada da çağırırken büyük S ile çağrılmış. Bu hatayı görmemiz de iyi oldu. Java büyük küçük harf duyarlılığına sahip bir dil arkadaşlar. Tekrar başlatıyoruz. Evet. Şu şekilde fonksiyonlarımız çalıştı. Bu bir parametreli fonksiyon, parametresiz fonksiyon, parametreli fonksiyon ve çarpma sonucunu 60 olarak verdi. Şimdi dikkat etmenizi istediğim bir yer var. Her zaman projelerin başına yazıyorduk. Public static void main. Yani public static ne demekti? Buradan itibaren program başlangıç noktasıdır ve public herkes görebilir bundan sonrasını demekti. Fakat yukarıya biz böyle bir şey yazmadık. Çünkü burayı kullanıcı görmeyecek, biz göreceğiz arkadaşlar. Bu önemli. Onun dışında sürekli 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 şu main yazıp içine string kare parantez args diyorduk. Ne demekti bu? Arkadaşlar main de artık bir fonksiyon. Yani main'in şu anda bir metot olduğunu, aslında Java'nın kurucuları tarafından kurulan bir metot olduğunu, başlatıcı metot olduğunu ya da ayarlayıcı metot olduğunu bilelim. Programın başlangıç noktası burası. Yani bu bir fonksiyonmuş. Selam veri nasıl biz oluşturduysak main'i de onlar oluşturmuş. Ben size bunu sürekli ileride bunu göreceğiz, ileride bunu göreceğiz diyordum. İşte burası arkadaşlar. Strings args da bu fonksiyonun parametreleri. Args argümandan geliyor. Kullanıcının istediği kadar argüman verebileceğini sağlayan bir metot bu. String'in yanına kare parantez verilmesinin nedeni de kullanıcının, yani fonksiyonu kullanan kişinin istediği kadar argüman verebilmesini, parametre verebilmesini sağlamak. O kare parantezin içine argüman veriyorlar. İşte bunları uygulamalar üzerinde göreceğiz ilerleyen derslerde. Evet, bu dersimiz bu kadardı. Bundan sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.